Evet, şimdi herkese selam. Biliyorsunuz Xbox'la oynuyordum ben. Çok yüksek ihtimalle 720p ile oynatıyor. Grafiklerde çok fark var. Şimdi bir bilgisayar topladık. Bir arkadaşın yorumu üstüne gittim, bilgisayar aldım. Kendim parçaları özel özel seçtim ve topladım. Evet, haklıymış da gerçekten grafikler bambaşka. Yani Xbox'la bilgisayar arasında çok büyük, yani daha doğrusu Xbox 360'la oynuyordum, hatta hala kolları burada. Şimdi Xbox 360'dan çıkıp da bilgisayara full ayarlarda Ultra'da girince evet çok fark etti. Yalnız bilgisayarda da sorunlar yaşadım. İşte kasayı mikro kasa aldım. Isınma sorunu yaşadık. Ekran kartı ısındı vesaire. Ama tabii bilgisayarda gerçekten çok farklı detaylar, çok farklı araçlar, motorlar, arabalar ya da artık bilmiyorum 720p low ayarlarda grafikleri görmedik büyük ihtimalle. Şöyle bir kol aldım ama daha bağlantısını yapmadım. Şu an işte bir mouse'la bir, şöyle durdurayım. Bir mouse, bir klavye RGB değişen oyunumuzu oynuyoruz. Yani yüzümü gösteren videolarla da çıkacağım. Yüzümü göstermeden de kayıt almayı düşünüyorum.
I ain't no preacher or faith healer. I'm just a DJ, baby, bringing you some dynamite track.
Değişik hikayeleri işte çekeceğim şekilde kanala devam edeceğim ama dediğim gibi bu videoyu onun için çekiyorum. Gerçekten bir arkadaş GTA 5 ama sanki San Andreas oynuyor diye dalga geçmişti.
You on the search for the lowdown, and the search stops right here, baby. On the home of these groovy classics, home of the sound that is Los Santos, almost as much as the sound of a credit card being swiped or a divorce lawyer saying, let's take him to the cleaners, or a movie producer saying, everyone loves a cute sidekick.
Hakikaten arkadaşa hak veriyorum. GTA 5 ama San Andreas'mış. Şimdi ben çok uzun süre, ya ben çok oyun oynayan biri değilim. Çok uzun sürede adam çok uzun sürede şeyle oynayınca, Xbox'ta oynayınca grafikleri normal geldi bana.
But remember, for a mindless mirage in the desert, this town once had a real soul.
Ancak şimdi bakıyoruz ki grafikler gerçekten çok farklıymış. Kullanımı biraz zor. Konsolda, kolda
Let's do some live stair steps.
oynamak çok kolaydı.
They've been healing folks for a long time with this track.
Böyle burada klavyeyle sağ sol falan biraz zor oluyor. Ancak gerçekten mesela aracı şöyle hatta bir yere, mesela şu en sevdiğim şey şunu sıkıştırmak. Mesela bunun önünde bile bazı detaylar var. Şimdi bunlar komik gelecek ama şurada mesela şununla şu detayları görmüyorduk şeyle. Mesela burada insanların şey yaptığımızda işte hile yazmak kolay tabii. Şuraya direkt yazabiliyoruz. Diğerinde keypad kontrol, gamepad'le kontrol. Yani çok farklı, bambaşkaymış. Bunu söylemek için böyle bir video çekeyim dedim.